Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun adayı olması zaten belliydi, yani bu daha önce de belliydi. Şimdi burada Millet İttifakı dediğimiz altı tane siyasi parti var. Altı farklı siyasi parti. Yani bunun içerisinde sosyal demokratı var, muhafazakarı var, demokratı var. Yani çok farklı yapılara sahip siyasi partiler var. Dolayısıyla bu siyasi partilerin bir araya gelerek ortak noktalarda oluşturdukları, daha önce de deklare ettikleri ortak politikalar mutabakatı var. Bu mutabakatta dokuz ana başlık, yetmiş beş alt başlık ve iki bin üç yüz civarında madde var. Bu maddelerde bir uzlaşı sağladılar. Buradaki temel amaç bu var olan tek adam yönetimini ortadan kaldırıp, yani diktatörlüğü, bir nevi diktatörlüğü ortadan kaldırıp yeniden parlamenter sistemi oluşturmak, hukuk sistemini oluşturmak, bozulmuş olan ekonomiyi düzeltmek, sosyal yaşamı biraz daha yaşanır hale getirmektir. Bu partilerin daha doğrusu amaçları budur. Bu nedenden dolayı bazı aralarında sorunlar çıktığı gibi gözükse de aslında çok fazla sorun yok. Çünkü yok olan cumhuriyet değerlerimizi yeniden kazanmak Millet İttifakı'nın temel amacıdır. Özellikle iktidara gelip bu değerleri yeniden kazandırmak hedefleridir. Bu nedenden dolayı o ufak tefek pürüzler çok önemli değil. Önemli olan ortak mutabakatta birleşmeleridir. Bunda herhangi hiçbir sorun yok. Yine yolumuza devam ediyoruz ve iktidarımızı alacağız.